Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bana bu soruda özdeş kaplarda farklı sıvılar verilmiş. Denmiş ki bunlar ısıtılıyor. Bütün hepsinde sıcaklıklar yirmi dereceden altmış dereceye kadar çıkıyor diyor. Hangisi kesinlikle yanlıştır? Şimdi arkadaşlar Q eşittir M C delta T diye denklemimiz var biliyorsunuz. Bu denklemde M kütleyi, C öz ısıyı, delta T'de sıcaklık değişimini ifade ediyor. Sıcaklık değişimleri hepsinde yirmiden altmışa kadar, delta T'lerin aynı olduğunu söyledim ve eledim. Sıvıların aynı cins olduğunu söylemiş, öz ısılar aynıdır dedim ve eledim. Dolayısıyla madde ısınırken aldığı ısı kütlesiyle doğru orantılıdır. Kütleler arasında K L M ilişkisi olduğu söylenmiş. Bana verilen grafik K'nın grafiği, K'nın aldığı ısı bin altı yüz kalori ise kütlesi küçük olan L ve M maddelerinin bin altı yüz kaloriden daha fazla ısı almasına imkan yok. Çünkü kütlesi küçük olan daha az ısı alacaktır. Dolayısıyla L ve M maddeleri için aldıkları ısıların bin altı yüzden küçük olması mümkün. Fakat arkadaşlar C seçeneğinde bin sekiz yüz kalori diyor L maddesi ısı almış. Böyle bir şeyin olabilmesi mümkün değil. Dediğim gibi alınan ısının K'nınkinden daha küçük olması gerekiyordu. O yüzden doğru cevap C seçeneğinde. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?